Ekim 1962. Dünya belki de insanlık tarihinin en tehlikeli krizlerinden birine tanıklık etti. Küba Füze Krizi. ABD Başkanı John Fitzgerald Kennedy ve Sovyet lider Nikita Kruşçev, Küba'ya yerleştirilen Sovyet füzeleri yüzünden tarihin en büyük diplomatik restleşmelerinden birine girişti. Bu sadece iki süper gücün bilek güreşi değildi. Dünya nükleer savaşın eşiğine gelmişti. Bir yanda Amerikan savaş gemileri, diğer yanda Sovyet denizaltıları ve perde arkasında çoğunuzun ilk defa duyacağı Türkiye'yi yok edebilecek korkunç bir tehdit de var. Evet, Sovyet lider Kruşçev'in bu süreçte Türkiye'yi yok etmek için bir düğmeye basmam yeter dediği iddia ediliyordu. Peki bu kriz nasıl başladı? Dünya nasıl oldu da birkaç gün içinde mahvolma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı? Ve en önemlisi bu kriz nasıl çözüldü? Hazırsanız Soğuk Savaş'ın en kritik anlarına birlikte göz atalım. John Kennedy ve Nikita Kruşçev. Biri Amerikan demokrasisinin umudu, diğeri Sovyet sisteminin çelişkilerle dolu lideri. Peki bu iki isim nasıl yetişti? Hangi idealler uğruna mücadele etti ve tarihin en kritik anlarında nasıl kararlar aldı? Kennedy Harvard'da eğitim görmüş, rekabetçi bir ortamda büyümüş ve Demokrat Parti içinde hızla yükselmiş bir siyasetçiydi. Massachusetts'ten Kongre'ye, oradan Senato'ya uzanan yolculuğu onu Beyaz Saray'a taşıdı. Amerikan demokrasisini ileriye taşımak için yeni sınır anlayışını benimsedi. Öte yandan Kruşçev bambaşka bir yoldan geçti. Rus İç Savaşı'nda Kızıl Ordu'da siyasi komiser olarak çalıştı. Stalin'in gölgesinde yükseldi. 1930'larda Moskova metrosunun inşaatını tamamlarken Ukrayna'daki tasfiyeleri yönetti. Stalin'in ölümünden sonra ise rakiplerini bertaraf ederek iktidarı ele geçirdi. Lavrenti Beria'yı idam ettirse de diğer rakiplerini öldürmemesi onu Sovyet siyaseti açısından ılımlı gösterdi. İki liderin dünya görüşleri de keskin çizgilerle ayrılıyordu. Kennedy, ABD'yi yenilikçi ve özgürlükçü bir geleceğe taşımak isterken Kruşçev, komünizmin kaçınılmaz bir şekilde galip geleceğine inanıyordu. Barış içinde bir arada yaşama söylemiyle kapitalizmin kendi içinde çökeceğini savunuyordu. Sovyetlerin uzay yarışındaki başarıları da bu iddiasını güçlendiriyordu. Ekonomik politikaları da farklıydı. Kennedy 1950'lerin Amerikan refahı üzerine inşa edilen bir dış politika yürütürken Kruşçev ağır sanayi yerine tarıma ağırlık verdi. 1959'da Iowa'yı ziyaret edip Amerikan tarımına hayran kaldıktan sonra Sovyetlerde mısır üretimini arttırmaya çalıştı. Ancak Sibirya'daki ekimler büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Ayrıca geleneksel silah harcamalarını azaltıp nükleer füzelere yönelmesi Sovyet askeri yetkililerin tepkisini çekti. Ve 1962'ye gelindiğinde hem Kennedy hem de Kruşçev bir dönüm noktasındaydı. İki lider de kendi halklarına ve tüm dünyaya gücünü kanıtlamak zorundaydı. Küba füze krizi kapıdaydı. 1960'ta ABD Başkanı seçilen John Kennedy, Soğuk Savaş'ın en gergin günlerinde ülkenin liderliğini üstlendi. Özgürlüğü korumak adına her düşmana karşı duracağını söylemişti. Ancak selefi Eisenhower askeri harcamaları kontrol altında tutarak nükleer savaşı değil ekonomik büyümeyi öncelemişti. Kennedy ise tam tersi bir politika izledi. Sovyetlerin nükleer üstünlük kazandığını iddia etti ve ABD'nin silahlanma yarışını hızlandırdı. Ancak gerçek tablo farklıydı. 1962 itibariyle ABD'nin envanterinde 25 binden fazla nükleer silah varken Sovyetlerin elinde bunun yarısından azı vardı ve füzeleri tam olarak gelişmemişti. ABD'nin bu üstünlüğü Sovyet lider Nikita Kruşçev'i ciddi şekilde endişelendiriyordu. Üstelik Sovyet askeri istihbaratı GRU'da görevli olan ve ABD'ye gizli bilgi sızdıran Albay Oleg Penkovsky, namı değer Agent Hero, yani kahraman ajan sayesinde Washington Sovyet nükleer cephaneliğinin gerçekte ne kadar zayıf olduğunu biliyordu. Kruşçev bu dengesizliği tersine çevirmek ve ABD'ye gözdağı vermek için radikal bir hamle yapmaya karar verdi. Küba'ya nükleer füzeler yerleştirmek. Bu hamle dünyayı nükleer savaşın eşiğine getiren Küba krizinin fitilini ateşledi. 1961 baharında Fidel Castro'yu devirmek için düzenlenen Domuzlar Körfezi çıkarması büyük bir fiyaskoya dönüştü. ABD destekli Kübalı sürgünler Castro'nun direnişi karşısında başarısız oldu ve bu olay Sovyetler ile Küba arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Washington yönetimi Castro'yu devirmek için daha karmaşık bir plana yöneldi. Mongoose, yani Firavun Faresi operasyonu. Bu plan Küba'da psikolojik savaş, sabotaj ve propagandayı içeriyordu. Ancak Sovyet lideri Nikita Kruşçev, Küba'nın bir daha saldırıya uğramasını önlemek için radikal bir hamle yapmaya karar verdi. Temmuz 1962'de Fidel Castro ile gizli bir anlaşmaya vardı. Sovyetler Küba'ya nükleer füzeler yerleştirecekti.
Yaz sonunda ABD istihbaratı Küba'daki Sovyet askeri hareketliliğini tespit etmeye başladı. İlyushin Il-28 bombardıman uçakları ve diğer ağır silahlar bölgeye sevk ediliyordu. 4 Eylül'de Kennedy, Küba'ya saldırı silahlarının sokulmaması gerektiğini kamuoyuna duyurdu. Ancak 14 Ekim'de bir ABD U-2 savaş uçağı Küba'da yapım aşamasında olan nükleer füze rampalarının fotoğraflarını çekti. Bu görüntüler ertesi gün Beyaz Saray'a ulaştığında dünya tarihinin en tehlikeli krizlerinden birisi resmen başlamış oldu. Dahası bu keşif Kruşçev'in daha önce Küba'ya saldırı amaçlı silah göndermeyeceğiz yönündeki sözleriyle tamamen çelişiyordu. ABD yönetimi ikiye bölünmüştü. Bazı danışmanlar doğrudan hava saldırısı ve Küba'nın işgalini savunurken bazıları daha temkinli bir yaklaşımı öneriyordu. Kennedy iki uç arasında orta bir yol seçti ve 22 Ekim'de Küba'nın denizden karantinaya alınmasını emretti. Bu terim, yani karantina, özellikle seçildi. Çünkü abluka savaş anlamına geliyordu. Ancak karantina hukuki açıdan daha esnek bir seçenekti. Aynı gün Kennedy, Kruşçev'e sert bir mektup göndererek Küba'daki tüm nükleer füzelerin kaldırılmasını ve Sovyetlerin saldırı silahlarını geri çekmesini talep etti. ABD donanması Küba açıklarında karantinayı uygulamaya başlarken askeri müdahale planları hız kazandı. Genelkurmay Başkanlığı savunma seviyesini DEFCON 3'e yükseltti. Artık dünya nükleer savaşın eşiğindeydi. 24 Nisan 1962'de dünya nefesini tuttu. Kruşçev, Kennedy'nin deniz ablukasını saldırganlık olarak ilan etti ve Sovyet gemilerine Küba'ya doğru ilerleme emri verdi. Ancak ertesi gün bazı gemiler rotalarını değiştirdi, diğerleri ise ABD donanması tarafından durduruldu. Gerginlik tırmanırken ABD keşif uçuşları Sovyet füze sahalarının operasyonel hale gelmek üzere olduğunu gösteriyordu. Krizin sonu görünmüyordu. ABD kuvvetleri DEFCON 2'ye geçti. Bu nükleer savaşın artık sadece bir adım ötede olduğu anlamına geliyordu. Kennedy danışmanlarıyla yaptığı görüşmede bir saldırının Sovyet füzelerini yok edebileceğini ancak diplomasinin son bir şansı hak ettiğini söyledi. Fakat istihbarat ABD'nin tahmin ettiğinden çok daha fazla Sovyet askerinin Küba'da olduğunu ortaya çıkardı. 41.902 Sovyet askeri adada konuşlanmıştı. Daha da endişe verici olan şey yerel Sovyet komutanlarına Moskova'dan emir beklemeksizin nükleer silah kullanma yetkisi verilmiş olmasıydı. Küba'ya yapılacak bir Amerikan saldırısı nükleer bir 3. Dünya Savaşı'nı başlatabilirdi.
Sinirler çok gerilmişti. Ancak 26 Ekim akşamı Kruşçev Kennedy'ye dramatik bir mesaj gönderdi ve ortam nispeten biraz rahatladı. Eğer ABD Küba'yı işgal etmeyeceğine dair garanti verirse Sovyetler füzelerini geri çekecekti. Ancak ertesi gün yeni bir şart ekledi. ABD 1950'lerin sonunda Türkiye'ye yerleştirdiği Jüpiter füzelerini de kaldırmalıydı. Kennedy, Küba ile ilgili öneriyi kabul etti. Ancak Türkiye'deki füzelerle ilgili talebe doğrudan yanıt vermedi. Bu füzeler Sovyetler için büyük bir tehdit olarak görülüyordu ve aslında Sovyetlerin Küba'ya nükleer füzeler yerleştirilmesinin temel sebebi de bu dengesizliği gidermekti. Washington bu çıkmazı aşmak için gizli bir diplomasi hamlesi yaptı. Kennedy'nin kardeşi Robert Kennedy Sovyetlere gizli bir mesaj iletti. Türkiye'deki Jüpiter füzeleri demode oldukları için zaten kaldırılacaktı. Ancak bu konu resmi müzakerelere dahil edilmeyecekti. 28 Ekim 1962'de Kruşçev Küba'daki füzeleri geri çekmeyi kabul etti ve kriz sona erdi. Ancak ABD, Ilyushin Il-28 bombardıman uçaklarının Küba'dan tahliye edilene kadar deniz ablukasını sürdürdü. 20 Kasım'da abluka kaldırıldı. Nisan 1963'te ise Türkiye'deki Jüpiter füzeleri söküldü. Bu kriz Kennedy'nin itibarını güçlendirdi ve ABD ile Sovyetler arasında doğrudan iletişimi sağlayan hotline hattının kurulmasına yol açtı. Artık Beyaz Saray ve Kremlin kriz anlarında daha hızlı ve doğrudan iletişim kurabilecekti. Kennedy kriz yönetimini geliştirerek Ulusal Güvenlik Konseyi Yürütme Komitesi'ni yani ExCom'u oluşturdu ve danışmanlarının görüşlerini çeşitlendirdi. Daha da önemlisi dünya nükleer savaşın kıyısına gelmişti ve bu iki süper güce silahlanma yarışını yeniden değerlendirme zorunluluğunu getirdi. Küba füze krizinden bir yıl sonra nükleer deneme yasağı anlaşması için ilk adımlar atıldı. Bu 13 gün insanlık tarihinin en tehlikeli anlarından biri olarak hafızalara kazındı. Dünya bir nükleer felaketin eşiğinden döndü. Küba füze krizi sadece bir Karayip gerilimi değil, Berlin meselesiyle de doğrudan bağlantılıydı. Sovyetler 1948-49'da Berlin ablukası ile Batı'yı yıldırmaya çalışmış ancak ABD ve İngiltere'nin hava köprüsü bu planı bozmuştu. 1961'e gelindiğinde Doğu Almanya'dan Batı Berlin'e kaçışları önlemek için Berlin Duvarı inşa edildi. Bu Sovyetlerin Batı'ya meydan okumaktan vazgeçmeyeceğinin en büyük kanıtıydı.
Kennedy, Sovyetlerin Berlin'i tamamen ele geçirmeye çalışacağını düşünüyor ancak doğrudan asker göndermenin de tehlikesini biliyordu. 1956'da Macaristan Varşova Paktı'ndan ayrılmak istediğinde Sovyet tankları Budapeşte'ye girmiş, binlerce kişi ölmüştü. Kennedy benzer bir eşgali engellemek için Küba üzerinden Sovyetlere baskı yapmayı planlıyordu. Küba'da geri adım atan Sovyetler bu krizden büyük bir prestij kaybıyla çıktı. Ancak Kruşçev pes etmedi. 1972'ye kadar ABD ile nükleer dengeyi sağlamaya kararlıydı ve bunu başardı. Ne var ki bu silahlanma yarışı Sovyet ekonomisini büyük bir yük altına soktu ve ilerleyen yıllarda çöküşün temelini attı. ABD ise Küba krizinden şu dersi çıkardı. Sovyetler başka bir komünist ülkeyi korumak için doğrudan savaşa girmeyecekti. Bu yüzden Washington, Asya ve Latin Amerika'daki anti-komünist operasyonlarını arttırdı. Kriz zaten gergin olan Çin-Sovyet ilişkilerini de iyice bozdu. Mao Zedong, Kruşçev'in geri adımını Sovyetlerin ideolojik zayıflığı olarak gördü ve onu revizyonist olmakla suçladı. Sovyetler Çin'in nükleer programına destek vermeyince iki ülke arasındaki bağlar tamamen koptu. Bu itibar kaybı Kruşçev'in sonunu hazırladı. 14 Ekim 1964'te Leonid Brejnev tarafından görevden alındı. 1962 ara seçimlerinde Demokratlar zafer kazandı. Ancak bir yıl sonra JF Kennedy Dallas'ta suikaste uğradı. Olayın arkasında Kübalıların olabileceği iddia edildi ama bu teori hiçbir zaman kanıtlanmadı. Gelelim Türkiye'ye. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Türkiye zorlu bir dış politika dengesi kurmaya çalışıyordu. Savaş boyunca tarafsız kalmasına rağmen Sovyetler Birliği'nin savaş sonrası agresif politikaları Türkiye'yi Batı'ya daha fazla yaklaştırdı. 1945'ten itibaren Sovyetler Boğazlar üzerinde askeri üs talep ediyor ve Doğu Anadolu'da toprak iddiasında bulunuyordu. Stalin Türkiye üzerindeki baskısını arttırırken Ankara'da kendini savunmanın yollarını arıyordu. Bu süreçte Türkiye'nin Batı'ya entegrasyonu hızlandı. ABD'nin Truman Doktrini çerçevesinde sağladığı yardımlar Türkiye'nin güvenlik politikalarında belirleyici oldu. Ancak Türkiye yalnızca ekonomik ve askeri yardım almakla yetinmek istemiyor, Batı'nın savunma sistemine tam anlamıyla dahil olmayı hedefliyordu. Türkiye 1950'de NATO'ya üye olma arayışına girdi. Ancak ABD başlangıçta Türkiye'nin NATO üyeliğine sıcak bakmadı.
Bunun üzerine Ankara, Batı'ya olan bağlılığını göstermek için Kore Savaşı'na asker gönderme kararı aldı. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı komutasındaki 5000 kişilik Türk Birliği Kore'ye gönderildi ve savaş boyunca toplam 21.000 Türk askeri görev yaptı. Çetin muharebelerde gösterilen cesaret Türkiye'nin NATO üyeliğinin önünü açtı. Konu biraz daha derin ancak odak noktamızdan kopmamak lazım. Neyse, 1952'de Türkiye resmen NATO üyesi oldu ve bu süreç ülkenin güvenlik stratejisinde bir dönüm noktası oldu. NATO'ya katılım Türkiye'ye askeri güvence sağladı. Ancak aynı zamanda ülkeyi büyük güçler arasındaki küresel çekişmenin tam merkezine yerleştirdi. 1950'lerin sonunda Soğuk Savaş nükleer caydırıcılığın ön plana çıktığı bir döneme girdi. ABD, Sovyetler Birliği'ni çevreleme stratejisi kapsamında NATO müttefiklerine nükleer silahlar konuşlandırmak istedi. Başkan Eisenhower ilk 3 Jüpiter filosunu, ki 45 füze bunlar, Fransa'da konuşlandırmayı planlıyordu. Ancak Fransa Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle füzeleri kabul etmedi. Bunun üzerine 1957'de Türkiye ve İtalya'ya Jüpiter füzeleri yerleştirilmesi kararlaştırıldı. Türkiye'ye 15 Jüpiter füzesi, İzmir'deki Çiğli üssüne, 30 Jüpiter füzesi ise İtalya'da konuşlandırıldı. Ancak bu füzelerin yerleştirilmesi Türkiye'ye askeri avantaj sağladığı kadar Sovyetlerin doğrudan hedefi olmasına da katkıda bulundu. Türk hükümetleri hem 1960 darbesinden önce hem de sonra bu silahları almaya pek hevesliydi. Jüpiterler Türkiye'ye konuşlandırılmadan ve Küba füze krizi ortaya çıkmadan önce Mayıs 1959'da nükleer kapasiteli karadan karaya Honest John kısa menzilli balistik füzeleri Türkiye'ye konuşlandırılmıştı bile. Krizden sonra da, yani füzeler Jüpiter füzeleri Türkiye'den söküldükten sonra Haziran 1965'te taktik nükleer başlıklar donatabilecek 8 inçlik obüsler Amerika tarafından yine Türkiye'ye verilmiştir. Sovyetler yetkililerinin ısrarla füzelerin ve nükleer silahların Türkiye'den kaldırılmasını istemesine rağmen Türkiye Dışişleri Bakanı Cemal Erkin bu dönemde füzeleri bir garanti olarak gördüklerini açıklamıştır. Dönemin Sovyet lideri Nikita Kruşçev Türkiye'ye yönelik açık tehditlerde bulunmuş, hatta Türkiye'yi yok etmek için sadece bir düğmeye basmam yeter demiştir. Türkiye nükleer silahların kendisini koruyacağına inanıyordu. Ancak bu füzeler teknolojik olarak eskiydi ve savaş durumunda bir avantajdan çok tehdit oluşturuyordu.
1962 Küba füze krizi Soğuk Savaş'ın en tehlikeli anlarından biriydi. Sovyetler Birliği'nin Küba'ya nükleer füzeler yerleştirmesi ABD ile doğrudan bir çatışmanın eşiğine gelinmesine sebep oldu. Biraz önce anlattığım gibi bu kriz sırasında ABD ile Sovyetler gizli bir anlaşmaya vardı. Anlaşmaya göre Sovyetler Küba'daki füzelerini çekecek, karşılığında ABD de Türkiye'deki Jüpiter füzelerini kaldıracaktı. Ancak bu pazarlık yapılırken Türkiye'nin fikri bile alınmadı. ABD, Jüpiter füzelerinin zaten modası geçmiş olduğunu ve Sovyetler için caydırıcı olmadığını savunarak bu anlaşmayı meşrulaştırmak istedi. Aslında Jüpiter füzelerinin sökülmesi birkaç temel nedene dayanıyordu. Öncelikle bu füzeler tamam ölümcüldü ama ateşleme öncesi geri sayım yapılması gerektiriyordu ve bu onları demode hale getiriyordu. Ayrıca deniz altından fırlatılan Polaris ve Minuteman füzeleri daha hızlı ateşlenebildikleri için Sovyetler karşısında daha etkili bir caydırıcı güç olarak görülüyordu. Bir diğer önemli faktör ise füzelerin konumlarının biliniyor olmasıydı. Bu durum stratejik avantajlarını zayıflatıyor ve etkili bir caydırıcılık sağlamalarını zorlaştırıyordu. Ancak füzelerin tam yerleri konusunda çeşitli spekülasyonlar da mevcuttu. İzmir'deki yani Çiğli'deki fırlatma sahasının yanı sıra Karadeniz kıyılarına yakın bölgelerde, belki Sinop, Samsun ya da Trabzon'daki üslerde, ABD üslerinde Jüpiter füzelerinin konuşlandırıldığı da iddia ediliyordu. Küba füze krizi sırasında Türkiye Jüpiter füzelerinin sökülmesine itiraz etti. Dışişleri Bakanı üsler için harcanan paranın boşa gittiğini ve bu durumun Türkiye'yi savunmasız göstereceğini savundu. Ancak ABD, Sovyetlerin Küba'yı silahlandırmasını meşrulaştırmamak için bu füzeleri mutlaka kaldırmak istiyordu. Başlangıçta İnönü hükümeti ve kamuoyu Kennedy'nin füzeler konusundaki kararlı duruşunu destekledi. Milli Talebe Federasyonu ve devlet adamları da barışçıl politikaları savundu. Ancak ilerleyen yıllarda İnönü, ABD'nin Türkiye'yi dış politikasında bir pazarlık unsuru olarak kullandığını fark ederek tutum değiştirdi. 60'ların ikinci yarısında Türkiye'nin çıkarlarının pazarlık konusu yapılmasına karşı daha eleştirel bir yaklaşım benimsendi. Fransa Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle bu süreç hakkında ABD müttefiklerini gerektiğinde feda edebilir yorumunu yapmıştı. Küba krizi NATO üyeleri arasında ABD'nin güvenilirliği konusunda ciddi soru işaretleri doğurdu. Açıkça bir quid pro quo durumu ortaya çıkmıştı. Kriz sırasında ABD'nin Türkiye'yi bir pazarlık unsuru olarak kullanmasının yarattığı hayal kırıklığı sonrasında ABD'nin gittikçe artan ekonomik ve askeri yardımlarına rağmen Kıbrıs sorunu gibi hayati konularda İki taraf arasında anlaşmazlık çıkacaktır. Bugün tarihin en tehlikeli anlarından birine, Küba füze krizine yakından baktık. Peki bu kriz bize ne öğretti? Olan biten Türkiye gibi ülkeler için ne anlama geliyor? 1962'de ABD ve Sovyetler Birliği dünyayı nükleer savaşın eşiğine getiren büyük bir güç mücadelesine girişmişti. Ama asıl dikkat çeken nokta bu mücadelenin arka planında müttefik ülkelerin pazarlık unsuru haline gelmesi olmuştu. Türkiye'deki Jüpiter füzeleri ABD ve Sovyetler arasında bir pazarlık kozu olarak kullanıldı. Ancak bu süreçte Türkiye'nin sesi ne kadar duyuldu? Türk halkının olan bitenden ne kadar haberi oldu? İşte en büyük ders burada saklı. Büyük güçlerin gölgesinde kalmamak için daha bağımsız ve dengeli bir dış politika şart. Kriz bize gösterdi ki güvenlik garantilerine aşırı bağımlılık riskli olabilir. Diplomasi her zaman açık tutulmalı ve uluslararası ilişkilerde edilgen bir figüran olmamak için stratejik özerklik hedeflenmeli. Sizce Türkiye bu krizden gereken dersi aldı mı? Yorumlarda buluşalım.